Gel, gel, gel.
Usta lüfer var mı lüfer?
Yok, uskumru var, Norveç uskumrusu. Vereyim mi efendi?
Koy koy. Koy bir yarım. Yeşillik de koy. Elini korkak alıştırma, doldur doldur. Ha. Çevir balığı çevir. Eh, Norveç ha. yirmi senede bu kadar mı değişir bir şehir ha?
Ya.
Nereye gitti bizim İstanbul ha?
Neredeydin dayı? Dışarıda mıydın?
İçerideydim. Bunu mu aradın ha?
Kafayı mı yedin moruk? Ne yapıyorsun? Ramiz Karaeski o.
Almayacaksın mı ha? Vaz mı geçtin?
Selma, her şeyi denedim. Karımı tekrar sevmeyi denedim. Başka çocuklarım oldu. Onlarla yaşamayı denedim. Bir sürü kitap okudum. Kafamı tıka basa doldurmayı denedim. Daha da büyüdüm. Daha da güçlendim. Yenemeyeceğim kimse kalmadı diyordum. Bugün seni görünce anladım ki ben senin aşkını yenemiyorum Selma. Ben bu dünyanın tepesine de çıksam seni unutamıyorum. Ben kalbim olmadan da yaşarım sandım. Ama yaşayamıyorum. Ben sensiz yaşayamıyorum Selma.
Nankörsün.
Ne?
Nankörsün.
Ben mi nankörüm?
Sen. Sen. Ben seni yalandan mı iyi ettim ya? Ha? Bildiklerimi yalandan mı öğrettim sana? Ha? Yalandan mı kurtardım seni çakalların elinden? Yalandan mı koşturdum peşinden senin? Yalandan mı kaldım olduğum yerde? Hepsi yalan ha? Hepsi yalan. Aynada bir bak kendine bakalım. Ezel, ben seni yoktan var ettim. Bak aynada kendine. Yoksa sen de mi yalansın ha?
Sana eskiyle yeninin farkını anlattım. Anladın mı?
Ben Kenan Bey'e ileteyim dediklerinizi.
Boş ver iletmeyi. Boş ver bir şey iletmeyi sen. Yeniler akıllarıyla her şeyin hallolacağını sanır. Eskiler gönüllerini koymadan nokta koymazlar hiçbir şeye. Al. Al. Yeniler her şeyi başkasına yaptırır. Eskiler, benim kadar eskiler bilir kendilerinin neyi yapacağını. Geçen defa az daha öldürüyordu seni. Bu defa ne değişecek?
Hiçbir şey. Bitirsin işini. Ama ben de onunkini bitireyim.
Ha. Ömer için ölmek istiyorsun yani. Eh, al o zaman. İspat et. Bu adam onlardan.
Dayı komik değil.
Vuracak mısın? Ha, sık o zaman kurşunu. Herkesin gözü önünde. Güpe gündüz.
Delirdiniz mi ya siz? Ben kimim sen biliyor musun?
Sen benim en kolay sınavımsın kardeş.
Silaha ihtiyaç varsa o silahı bulacağız. Sarı Kadir dedi ki, Ramiz'e söyle, kardeşlerime bu sefer o silahları versin dedi. Yoksa,
Yoksa ne kardeş?
yoksa zorla alırız dayıdan dedi.
Senin de. O sarı söyle. De ki senin de silahının da. Ona de ki dayı sizi bekliyor. Kaybol!
Bizde bunun affı olmaz. Masumlara el uzatılmaz. Ee, kendi raconumuzu kendimiz kesecek halimiz yok.
Adamlarını getirdik dışarıda. Siz sorun. Doğruya eğriye siz karar verin dedik. Soner arkadaşımız bir yanlış yaptı. Yuvasında uyuyan ejderhayı uyandırdı. Ee, şimdi siz sorun, siz değerlendirin. Bir zamanlar Soner'in olan artık bizimdir. Hmm, hmm. <laughs> Güzelmiş kardeş de ne gerek var? Ne zahmet etmişsin. Hmm. Ahmet hiç yenilmedi Ezel. Neden biliyor musun? Düşmanı arkasına dönünce arkadan vurmakta hiç çekinmedi. Değil mi Hamit?
Olmuştur dayı yani kavgada olur.
Oldu oldu. Hamit öyle iyi oldu ki baktı ki düşmanı arkadan vurmak önden vurmaktan daha kolay.
Dayı, hepten öldürdün sen bizi burada ya.
Daha değil. Ezel, Hamit bu işte öyle iyi oldu ki bakarsın beni bile arkadan vurmak ister yani.
Neler söylüyorsun dayı?
Diyorum ki şu kapıya iki el sıksam acaba o kapı acıdan ah der mi ya?
Dayı.
Sandığımdan çabuk az solisti olacaksın belli ki. Çabuk hazırla kendini.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Çok sağ ol.
Ben bir şey yapmadım ki. Hepsini sen yaptın. Sen başardın.
Sen olmasaydın başaramazdım. Eğer o adamı halletmeseydin her şey mahvolacaktı. Teşekkür ederim.
Ben Ramiz dayı, mutlu olan Ramiz Karaeski. Ölümü gömdüm geliyorum. Bir sonbahar günüydü. Geliyorum. Güneşler buz gibiydi. Geliyorum. Ve bütün kötülükler ölümün armaları gibiydi. Size anlatırım. Geliyorum. Hepsini, hepsini gömdüm. Geliyorum. Ve bildiğiniz Ramiz dayıyı ya da pek bilmediğiniz gömdüm ben.
Geliyorum.
Bizim değil, senin savaşın. Senin savaşın bitene kadar daha kimler ölecek? Annem öldü, daha kim ölecek? Ezel mi? Ali mi, ben mi? Hangimiz ölünce bitecek baba bu savaş?
Sen bu masada istediğin kadar kal. Ne yaparsan yap, sen kazanamayacaksın. Sen kaybedeceksin. Çünkü sen işin başında kaybetmişsin kardeş. Sen Eyşan'ı Ömer'e kaybetmişsin kardeş. Bağırıyordun içeride. Dayı, dayı deliriyorum dayı. Hatırlıyorsun değil mi? Ha?
Hatırlıyorum.
Gelip sana bir şeyler okumuştum. Onu da hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum.
Ne okumuştum söyle.
Dayı yok. Bırakmayacağım seni.
Bazen yeğen işleri yoluna koymak için sıkmayacaksın yumruğunu. Açacaksın avucunu, avucundakileri savuracaksın havaya. Bekleyeceksin. Bekleyeceksin sana geri gelmelerini.
Nasıl beklerim dayı? Nasıl yollarım seni?
Bak yeğen, gördüğüne aldanma. Şimdi yine hücrendesin aslında. Bekleyeceksin. Bekleyeceksin ki dünya sana geri gelsin. Hatırla yeğen, hatırla. Sana ne okuduğumu iyi hatırla.
Öleceksin dayı. Benim elimden değil, gelenlerin elinden öleceksin. Birimizden değil, hepimizden öleceksin. Birimizden kurtulsan hepimizden öleceksin.
Niye buradayız hala anlamadın Hamit. Ben kaçacağım, hainler kafalarını kaldıracak, Ezel arkadan gelip o kafaları koparacak.
Dayı.
Adını söyle onun. Cezanı verecek olan adamın adını söyle. Ezel de.
Dayı yapma.
Kaç defa söyleyeceğim Ezel? Kendim için yapmıyorum. Adını söyle. Ezel de.
Ezel.
Ezel de bir daha.
Ezel.
Ezel de.
El.